Tarım Bakanlığı gıdada taklit ve tağşiş yapan firmaları ifşa etmeye devam ediyor bir taraftan da. Kahvaltının vazgeçilmezi peynir. En çok hile yapılan gıdaların başında sevgili izleyenler. Peynirde nişasta, yoğurtta jelatin kullanıldığı ortaya çıktı. Bakanlık da o markayı ifşa etti.
Her gün soframıza peynir koyuyoruz ve içinde ne olduğunu biliyor muyuz?
Bilmiyoruz.
Nişasta çıkmış.
Nişasta mı? İlginç.
Maliyet düşmesi için yapıyorlardır, yoğurt atması için.
Doğrudur. Artık her şeyi bekliyorum. Ne kahvaltı yapabileceğiz ne sofralarımıza getireceğiz.
Peynire bitkisel yağ ve nişasta, yoğurda jelatin eklediler. Taklit ve tağşiş listesine bir marka daha eklendi.
Yani artık hiçbir şeye şaşırmıyorum açıkçası.
Vallahi onlar üçkağıtçı, onlar iki yakası bir araya gelmez. Bizim adımıza lekeliyor, kendi adlarına lekeliyorlar.
Gıdada sahtekarlık yapanlar her geçen gün sınırlarını aşmaya başladı. Bu kez de her sabah kahvaltı sofralarına koyduğumuz peynire göz diktiler ve peynirin içinde nişasta olduğu ortaya çıktı.
Peynirde deşifre edilen bir diğer hile ise bitkisel yağ.
Artık korkar olduk, yani her şeyde katkı madde var.
Süt ve süt ürünlerinden yoğurtta işte bu sahtekarlıktan nasibini aldı. Yoğurdun içinde jelatin olduğu kanıtlandı. O açıklanan listede Tarım ve Orman Bakanlığı ifşaladı.
Yoğurt en tükettiğimiz şey yani.
Peynir ve yoğurdun iyi olup olmadığını ele veren en önemli kriter fiyatı. Ucuz süt ve süt ürünlerinden uzak durmanızda fayda var.
Her sofrada gereken şeyler, öyle olmaması gerekiyor ama işte oluyor.